Bu arada dışarıda resim sergisi var. Resim sergisini biraz izleyelim. Vahide. Evet, Atatürk Ortaokulu. Bu arada öğretmen evinin
İki tane güzel sanatlar şeyimiz var zaten. DYK kursunuz. İki sınıf oluyor. Onlarla birlikte. Turgut Hocam çalışıyor, Beşir Hocam çalışıyor. Biliyorum. Kim bu çocuk mu? Ha, Güzel Sanatlar Lisesi'ne gidiyor. Güzel yetenekli çocuklar var mı? Evet. Ama bak
Şöyle, yetenekli öğrenciler ayrıca akademik dersleri iyi oluyor.
akademik ve yetenekli.
Veliyle görüştüğümüz zaman
Senin var mı resmin burada?
Bazı öğrenciler
Ben
Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Öğrencilerin değil mi bu hep?
şeydeki güzel sanatlar Lisesi'ndeki
Yani ortaokul öğrencileri 5, 6, 7.
5, 6, 7, 8.
Güzel. Güzel yapmışlar.
8 yok ama 5, 6.
Şimdi sadece bir koro mu olacak burada yoksa başka etkinlik var mı? Halk oyunları var, koro var.
7-8 tane müzik bölümü
Anaokulu öğrencileri ve diğer öğrencilerin folklor gösterileri var.
Çöp var şurada, çöp.
Pardon. Bakalım dışarıda çocuklar var. Demin gördüm. Onlar korocu galiba. Şurada.
Kız gel kucağıma. Bu arada öğretmenlerin çocukların yanında sigara içmesi biraz şey geliyor. Çocuk her yerde çocuk. Evet.
Bir şey demediler. Ben buraya
Bu nedir çocuklar? Burada ne yapıyorsunuz?
Koro var, halk oyunları, şiirler falan.
Koro. Ne için?
23 Nisan. Şuradan girerek izleyebilirsiniz.
Siz? Hı?
İzleyebilirsiniz buradan abi.
Şuradan değil mi? Ha.
Evet, içeri gir.
Peki hepiniz koroda mısınız siz?
Evet.
Bu kadar büyük koro.
Evet. Bayağı yüklü bir
86 kişilik koro var.
Hayır abi, 86 değil.
Ne güzel. Peki okul hangi okul bu?
100 kişilik koro.
Atatürk
Atatürk Ortaokulu. 101 kişilik bir koroyuz.
Kaç?
101.
101.
101 kişilik koronuz var.
Evet.
Evet. Şu anda.
Niye 101, 71 değil ya da 55?
Çünkü yani sesi güzel olanları. Aynen okulumuzda.
Hayır, sesi güzel değil, yeteneği olanları.
Hayır, özel bir 101 olmasının önemi var mı?
Yok yani okulumuzda hocanın sesini beğendiği, yani yeteneği olan kişileri topluyoruz.
Yani söyleyebilen diyebiliriz yani.
Peki seni de çekelim.
Hocamız da zaten şurada.
Face'iniz var mı?
Peşimiz yok.
Tamam.
Ama kullan.
Yok. Şeydeyken dışarı izin verildiği zaman Ordu Kent'te şu anda canlı yayında bakarsınız. Peki hepinizin sesi güzel mi?
Evet.
Sesi güzel değil, yeteneği olan.
Yani sesle alakalı işte.
Ritim tuttu da bilen kulak müziği olan.
Kulak benim gibi böyle değil, değil mi?
Ha, kulak yeteneği. Herkes de öyle öyle.
Müzik kulağı olan.
Müzik kulak.
Şeyi takıyorlar öyle.
Peki sen de söyleyebildiğin bir şey var mı? En iyi söylediğin hangisi?
Hepsi de.
Benim en iyi söylediğim müzik yok.
Hangisi?
Ben söyleyeyim size, şu beyazı çok iyi söylüyor.
Hangisi mu söylüyor? Ha.
Onu çağırayım ben söyleyeyim.
Kimi kastettin?
Sorun yok.
Solo mu? Solo mu?
Ne demek solo ne?
Yani
Önden sadece tek başına söylüyor.
Tek başına.
tek başına. Evet.
Evet, biz arkasından şey veriyoruz sonradan, tekrarlıyoruz.
Var mı? Siz şey çıraksınız yani. Peki şu kırmızılı çocuk mu?
Yani velet. Şu kırmızı yanında da kardeşim var, ikisi çok yetenekli.
Berkcan gel sola.
Kardeş sen de gel.
Berkcan sen her türküyü söyleyebiliyor musun?
Çok iyi bir çocuk.
Söyle bakayım. Entarisi.
Söylemeyeyim ya.
Yok, o içeride söyleyecek o.
Söyleyebiliyor. Hatta kendisi güzel.
Şey bu arada 101 kişilik bir koro bu.
Evet.
Şu anda 101 kişi var. Şurada gördüğünüz 101 tane Ha, 101 genç adayı çocuklar. Evet. Sen de mi korodasın? Kaça gidiyorsun?
Ben 7'ye gidiyorum.
7 ne oluyor?
Orta 3 oluyor.
Orta 3. Ha. Peki ne? Siz söylediğiniz herhangi bir parça mı var yoksa vokalist gibi bir var mı?
Parça var.
Söyleyeceksiniz. Siz de söyleyeceksiniz. Değil mi? Ne kadar sürer bu? Bayağı sürer.
20 dakika. Evet, 20 dakika. 20 dakika.
20 dakika.
20 dakika için 100 kişiyi mi topladınız?
Sadece biz de yokuz ama.
He?
Programımızda halk oyunları gösterilerimiz var.
Tamam.
Karadeniz yöresine özel. Daha sonra şiirlerimiz var.
Tamam.
Ezgi!
Güzel.
Ezgi!
Senin söylediğin güzel güzel bir parça ne oluyor? Tabii şimdi söylemeyin de.
Evet. Şarkı.
Hangi parçaları biliyorsun?
Hocanın öğrettikleri.
Ha, siz okulda bir müzik kursuna da gidiyorsunuz o zaman, öyle mi?
Evet, derslerden çağırıyor.
Saat
He,
Bazı derslere girmiyoruz. Hocalardan izin alıp biz o müzik odasında çalışıyoruz.
anladım. Sadece müzik mi buradakilerin ilgi alanı yoksa voleybol benzerleri şeyler
Başka ilgi
Var.
var değil mi?
alanları da var. Evet, sadece müzik
Hmm.
Bu sadece okul korosu.
değil.
Başka kurslar da var.
Var değil mi?
Evet.
Siz katılıyor musunuz kurslara?
Evet.
Mesela sen hangi kursa katılıyorsun ayrıca?
Müzik. Müziğe katılıyorum ben.
Tamam. O müziği ben de söylüyorum zaten.
Ben sporla ilgileniyorum.
Hangi spor?
Atıcılık, tabanca. Bu da var.
Sen basketçi misin?
Ben basket.
Hayır, atıcıyım.
Basketçi. Sen atıcı.
Atıcıyım.
Tabanca.
Ha, tabanca atıyor.
Ben bireysel olarak ikinci oldum.
O
Bir puanla birinciliği kaçırdım Mersin'de.
Nerede?
Grubumuz birinci oldu.
Sen birinci mi oldun?
Hayır, okulca birinci olduk.
Türkiye
Anladım. Ha bu arada canlı yayındayız. Ordu Kent diye bir internet sitesi var.
Rize'den bir kız geçti.
Ben de milli boksörüm yani.
Boksör.
Evet, Türkiye şampiyonluğum var.
Ne? Kaç kilo?
Kaç kilo? 56.
56 kiloda maşallah.
Oldu birinci.
Hmm.
İnşallah bu sene Avrupa'da. Ben atıcı bırakacağım.
Avrupa'ya mı gideceksin? Sen niye çekindin?
Bırakacağım ben.
Senin adın ne?
Sarp.
Sarp.
Sen bize bir röportaj verir misiniz?
Yo zaten röportaj gibi çocuk yani.
Röportaj gibi çocuk musun?
<laughs> Evet.
Seni dövmek.
Bayağı da kalabalık.
Oo, daha içeride bir sürü şeyler
101 kişi var.
İçeride daha var.
var.
Toplam 101 kişi.
Hepsi Atatürk Ortaokulu'ndan.
İçeride de.
Evet.
Anaokulu gösterileri var. Şiirler, şarkı.
Hepsi Atatürk Ortaokulu'ndan halk oyunları, şiirler, küçük 23 Nisan andırları.
Halk oyunları büyük abla.
Peki bir şey merak ediyorum. Sporcusunuz ya.
Evet.
Sizin okulun bahçesinde bir halı saha var.
Evet.
Evet.
Yırtık pırtık
Voleybol sahası var.
Evet.
her tarafı.
Biz bu şeyleri farklı farklı yerlerde gerçekleştirdik.
Okulun değil ki abi. Ben düzelteceğim onu. Abi okulun değil orası.
Evet.
Biz
Biz okul dışı.
Kimin?
Nuri Göl'deki başka bir adam yaptırmış, onun okulun değil orası.
Bir dakika, oradan okul öğrencileri yararlanmıyor mu?
Yararlanıyor da okulun yaptığı Ama onun
Yararlanıyor.
He.
tamiratı gerçekten pahalı bir miktar sebep oldu. Şu an bir şey yapmıyoruz.
Bir halısını deşmişsin 100.000 lira falan.
Yırtıyorlar öğrenci. Bayağı 100 binden bile fazla.
Çünkü çok şey yani.
Yani çünkü okulda bayağı öğrenci var. Orada küçücük bir alan.
Ya bu sene bu 1400'e yakın. Diğer adında da şöyle koyduk, 8.
1400'e yakın öğrenci var.
sınıflara veda günü. 1400'e yakın öğrenci var.
1400 öğrenci var.
Evet.
Bayağı.
Ayakta dursanız yine sığmaz o bahçeye.
Hayır, boş sıralar bile var.
Ne?
Boş sıralar bile var. Bizim sınıf mesela 26 kişi.
Aa, güzel. İyi. Demek burada her sınıftan öğrenci var şu anda. Herhalde en yaşlısı sizsiniz.
8'lerden çok nadir var.
He.
80 evet.
En çok 7'lerden var.
8'lerden 10 kişi var.
En çok 7 var.
Evet. Şu anda 18.30'da başlayan, bakın öğrenciler.
En başta ben varım. Grubu kuran benim.
Evet, öğrenciler biraz sonra şeye girecekler, salona. Biz de devamını oradan yapacağız. Sanırım biraz da zaman aksıyor.
Kaldırımı açıyorum.
Ama ben elimden geldiği kadar canlı yayında vermeye çalışacağım. Evet. Siz de mi korodasınız?
Evet.
Hep.
Evet.
Oo. Koronun başı şu adam mı?
Evet evet. Hayır.
Yok. Koronun başı o
O ne yapıyor?
O halk oyunlarıyla.
halk oyunları öğretmeni.
Halk oyunları hocanız.
Koronun başı Demet Ilgaz.
Hı?
Bizim hocamız da içeride.
Demet Hoca. Selat Hoca.
Evet, bayağı. Ama dün 23 Nisan dündü çocuklar.
Yani Buralar doludur.
Tatil boşa gitmesin. Tatil dinlenin diye.
He, sizin dinlenin diye anladım.
Belki
O güzel bir şey. Evet.
bir yere gidenler falan olur belki.
Evet, öğretmenler 23 Nisan günü öğrencileri dinlensin diye
Tamam gel sen orada otur. Yer yok zaten. Annemler yer
pardon.